Axol severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Pet Simulator kaç bu? X mi? 99 mu? Kaç bu? 99 oynuyoruz. 99. Aynen öyle. İki pet seç diyor. Bakalım, ben bir tane Axol seçerim. Bir de hangisi daha tatlı? Bir de şu çok tatlı. Bunları seçtik. İki tane petimiz var. Tamam diyelim. Şunu kullan. 11.800 diyor. Tamam. Bunları şu an kullanıyor muyum peki? Tamam, bunları zaten kullanıyoruz. Ödüller var. Geç. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada hepiniz kesinlikle oynamışsınızdır bunu ama ben şu an hiçbir şey bilmiyorum. 900 istiyor. Benim param kaç? Nerede yazıyor? Solda. Tamam. Evet çocuklar. Bunları böyle böyle kırıyoruz. Sesi biraz fazla mı acaba diye bakıyorum. Şöyle ayarları bir girelim. Sesi biraz şöyle sesi kıstık, tamam. Ve benim aslan parçalarım. Aslan parçalarım. Ana bir şey aldık. Bir şey aldık. Şu an hiçbir bilgim yok. İlk defa oynuyorum. Hatta bence çocuklar şuna saldıralım. Zaten ben tek başıma gücüm yetiyormuş bunlara ama olsun. 900 para kasacağız. Patch 1K yanlış görmediysem. Benim çocuklar kasıyor buradan yavaş yavaş. Aynen böyle. Şimdi 900 para yaparsa bu yeşil coin ne onu da bilmiyorum. Şuradaki paraları alayım ben. Bak onlar kaçıyor arada. Şöyle bonuslar, bonuslar. Benim petler bir şeyler yapıyor ama satın aldık. Yeni arenayı satın alıyoruz. Evet. Yeni arena açıldı. Şuralara bir gidelim. Hiçbir şey bilmiyorum. Evcil hayvan var. The Index, View Your Collection. Ha, burada bütün koleksiyonlar var. Burada geç bunu. Burada yine grup ödülleri ve burada da Pet Claim Items for bilmem ne bilmem ne. Bu orası da VIP için bir sadece. Şöyle bizim şu an 200 paramız var. Yeni pet ne kadar ona bakayım. Pet'in fiyatına bakalım. Kilidini aç diyor. Kilidi açalım hocam. Aa, 150'ye pet varmış ki. Hemen şöyle kilidini açtık. 250 hemen bir tane alalım. Aynen öyle, 250'ye aldık. Lütfen güzel bir şey. Hadi hocam güzel bir şey ver be. Hadi be. Kırıyorum. Kırdım ve dalma neyi? Dalmaçan mı? Nasıl okunuyor acaba? Kaç veriyorsun? 593 milyon var derken onu anlamadım bu arada. Ha, şu 5 veriyor, tamam. 5 veriyor herhalde. 5 tane veriyor. Okey ya, bunu anlıyorum ben buradan. Şöyle şunlardan yavaş yavaş kıra kıra paralarımızı alalım. Bizim çocuklar kendileri gitsinler. Ben nereye gidersem onlar oraya mı gidiyor emin değilim şu an ama bayağı yani şimdi bayağı para geliyor ha. Harbiden şimdi baksanıza 1K oldu bile. Bence pet açalım. Bence bu 2.5K'dan önce. Gelin şöyle. Ya da pet açalım. Pet açalım diyorum. Yeni yer açalım. Şöyle aynen öyle. Aynen öyle. Yeni pet açalım. Buraya ışından değil ışınlıyor. Tamam güzel. Hiç oraya kadar gitmeme gerek yokmuş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bunları böyle kıralım. Hediye mediye her şeyi kırın çocuklar. Her şeyi kır, her şeyi kır, her şeyi kır. Ben de yardım ediyorum. Baksana şimdiden 3.86K'mız oldu. Pet açacağım kesinlikle şimdi. Yolla beni hocam. Aynen böyle. Yeni kilidi açıyoruz. Dördüncü. Bakalım şöyle. Buralarda kimse yok. Yani herkes o kadar ilerlemiş ki. Anlaşılan. Kilidini açtık. 650'ymiş yumurta. 3 tane şey var zaten. 650 yumurtaları açalım bakalım. Ne geliyor? Haydi haydi hadi. Fil. Fil iyi miydi? Ya en kötüsünü verme bir kere de oyun ya. Bir kere de Yani bir daha daha fil verirsen bu sefer kavga çıkarırım. Ama harbiden ha. Yani bunun da bir olayı vardır ya. Allah Allah, 3 tane fil vermek ne demek ya? Zaten oto olarak en güçlü verim. Hadi hocam ya. Bir tane farklı bir şey ver ya. Bu beni çok sınıyor yani harbiden sabrım. Heh, sonunda bir tane papağan verdi. Güzel, keyfim yerine geldi ya. Bunda en güçlüye göre kendi sıralıyor. O yüzden gayet başarılı. Şöyle iddia et dedik. Bir şeyde ne oluyor şu an? İksirlerimiz var. Hız iksirimiz var. Hızlandık. Güzel. Bir anda hızlandık. Tamam, tatlı oldu bu. Tatlı oldu. Sahip olunan diyor. Ben buraya gelince mi şey olacak? Anlamadım ama neyse tamam, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle şunları kırıp paramızı alalım. Aa, beleş şey elmas var. Aldık. Oha, 300 verdi ha. Bu ne? Bir şey keşfettim. Şu an harbiden yani şey gibiyim yani. Şehre yeni inen köylü gibiyim. Hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle şunları yavaş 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 toplayalım. Güzel şeyimiz var. Petlerimiz şu an hiç fena değil. 8K yaptık bile bence. Ve 8K yaptık mı yaptık. Hemen şöyle yeni yere satın alalım. Orayı hiç bekleyelim, dur. Petlerim geldi. Tamam. Petler çok uğraşmayın ya. Gel gel. Pet yükseltici. Sonunda bu değil mi bu? Yanlış bilmiyorum. Snacks falan bilmem ne bilmem ne falan fistan falan fistan. Şöyle hemen bunları kıralım. Yeni yer acaba ne kadar? Ödüllerimiz var bu arada bayağı. Harbiden şunları bir toplayalım hocam ya. Hiç ödülleri şey yapmıyoruz. Bu ne? Speed. Bunu kullanıyoruz şu an. Burada da hasar iksiri var. Onu da kullanalım, hasar iksirimizi de. Böyle hızlı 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 kullanalım. Hiç buradan pet açmayacağım. 20K yeni yere gidiyoruz hocam. Gelin benimle çocuklar. Gel gel gel. Bu ne elmas? Ne var ne yok, yok yükseltiyorum. Hiçbir bilgim yok. Klasik ödül tamamlamak için gidin diyor. Hemen şöyle bir gidelim. Bir şeyler veriyor. Yeniden doğuştan sonra bir büyük ev. Aha, aha. Ben niye bu? Ha, burası daha kısa diye ben buradan gidiyorum. Okey şimdi. Tamam. Tamam. Allah. Allah. Yedik nanayı ya. Kolay yoldan gitsene abi. Sen niye uzatıyorsun ki harbiden? Çünkü o yeniden doğuş sandığını zaten açamıyorum yani. Kolay yoldan git. Şöyle yavaş yavaş tıngır tıngır. Tıngır mıngır gidelim bu yoldan ya. Şöyle bakalım burada başka ne var? Merdiven var. Merdiven aşağıdan yok oluyor tabii ki. Yani öyle şey olacağını zannetmiyorum zaten. Ha, burada da bu yol var. Şimdi. Şöyle gittik. Git git git. Tamam hop tamam. Ödüllerimiz var burada. Şu ne bilmiyorum. Oraya çok basmak da istemiyorum şahsen. Hiçbir şeymiş. Ödülleri aldık ve yeni itemlerimiz var. Oha, bir sürü item mi verdi bana bu? Bana bir sürü item mi verdi yoksa oradan bir tanesini mi verdi bilmiyorum. Bir sürü item vermiş. Çok iyi. Çok iyi. Bunların hepsini tam bunu burada yapamam. Ne diyor? Magnet. Portable magnet. Karpuzu kullanalım. Diamond şeyini kullanalım. Zaten bu bölgede bayrak varmış. Damage potion. Şans yumurta iksiri. Tamam, bunu bu bölgeye koydum. Artık bu bölgede biz inanılmaz kazanacağız anladığım kadarıyla. Alın bakalım çocuklar.
Ne var ne yok sömürün. Burada enchantlarımız var. Bunu kaldır. Strong var. Strong Back, Strong Back 2 tabii ki de. Haydi bakalım. Ben hiçbir şey yapmasam da benim petlerim açıyor zaten bunları. Şu an çok güzel para kaldırıyoruz burada. 60k yapacağım. Niye? 60k hemen şeye gideceğim. Base'e. 5 milyon elmas mı? Oha. Oha hocam. 5 milyon elmas ne? Hemen şuraya bunları bir siz kırın çocuklar şöyle yavaştan. Bu arada ben hiçbir şey yapmasam da kendileri kırdıkları için sağ olsunlar. Şu elmasları kırın, şu elmasları kır. 1K elmasımız oldu. Çok iyi. 1K elmasımız olması çok iyi. Şöyle paraları ben cukkalıyorum. Benim petler çalışsın ya. Benim petler ne işe yarıyor başka? Çalışın anam çalışın. Şuraya şunu bir kırın. Şunu acil kır. Bunu acil kır, bunu acil kır çocuklar. Bunu acil kırın. Buradan inanılmaz gelecek şimdi elmas. Kaç geldi? Hadi beklem çok yüksek olduğu için ya tamamen. Şöyle tamam, siz bunu kırdınız. Ben hemen eve gidiyorum. Eve gidelim bakalım. Aa, uçtuk. Niye eve gittik? Niye eve gittik? Çünkü bu petleri açabiliyoruz artık ve bunu açacağım tabii ki de. Kaç K? 6K'ya. Hadi bakalım hocam. Güzel bir şey ver bize. Güzel bir şey ver. Arı olur. Daha yeniyiz. Daha yeniyiz. Güzeliz. Gücünü bilmiyorum ama. Şöyle hadi bakalım. Arı dışında bir şey ver oyun bize. Arı verme. Ay, şu anlık arı verebilirsin ama 5. de artık arı verme. Gözünü seveyim. Türkiye ne hala? <laughs> Türkiye diye mi çevirdiniz Hindi'yi? Gerçekten. <laughs> Türkiye geldi. Yani bunu Türkiye'ye çevirmeseydiniz iyiydi. Tamam. Türkiye bir tane daha geldi. Hindi diyelim. Hindi geldi bir tane daha. Bir tane daha hindi geldi. Güzel. Artık buradan açmak riskli. Niye? Çünkü bir sürü hindimiz var. Şöyle göstereyim. 3 hindimiz ve yalnız oradaki fark şaka mı? Oradaki fark inanılmaz. Işından deyince bir tek eve gitmesem keşke. Benim çocuklar böyle çaktırmadan çaktırmadan açıyorlar. Şimdi sahip olunan diyor ya, ben bunu aldıktan sonra hiçbir şey olmadı ya. Mıknatıs, Allah için mıknatıs ver ya. Lütfen. Hah. Şunu açalım ya hocam. Tamam, şu mıknatıs sonunda biraz mıknatısımız var ve fazla açacağız. Use more pet. Heh, bunu da aldık, bunu da aldık. Tamam. Şu an çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Tamam, 60K'yı da çok temiz hallederiz diye düşünüyorum. Burada elmas bayrağımız bol bol var. Elmasları da bol bol kıracağız hocam. Şunları kırın. Direkt kırın bunları. Elmas bayrağının kadar buraya elmas gelmesini sağlıyor. Ve bizim için çok iyi çünkü elmasımız zaten çok az. 2 dakika boyunca burada durabilirim bu arada. Yani elmas çünkü bizim için önemli. Şunları bir alalım şuradan. Ben magnet olarak buralarda takılayım. Elmas gördüğüm zaman elmasa yönlendireceğim. Çünkü elmas önemli yani hocam. Elmasın önemini ben biraz daha anlatmayayım burada size. Şöyle bunları da kıralım. 60K oldu. Hemen şu 60K'yı buraya alalım. İksir diyordur hocam. Hemen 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 var ya. Hemen bir şey şunu alalım. Tamam. Bu ne? Rastgele bunu karşılayamaz mısın? 37.000. 37.000'e rastgele iksir alıyoruz. Yani önemli bilmiyorum şu an. Şahsen önemli olup olmadığını bilmiyorum. Bunlar %20 30 dakika diyor. Caution potion. Tamam, bunu aldık. Şanslı yumurta iksiri niye almadım? Çünkü bilmiyorum, ben unuttum. Vallahi ben de unutmuşum. Şimdi alacağız onu. Şimdi alacağız. Bu yeni yer geldi. 150 bine yeni yer alacağım. Bir tane daha. Ondan sonra çok daha temiz olacağını düşünüyorum bizim için.
Şöyle burada bol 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 para biriktiriyoruz. Yeni item geldi, yeni item geldi. Buralar sıralama 11, sıralama 20. Tabi speedimiz var zaten. O yüzden çok da önemli değil bunlar. 150'ye yeni yerimizi hemen böyle lamburlöp diye açalım. Yeni yerimiz geldi. 150'ye Move Faster'ımızı açalım hemen şöyle biraz güçlü, biraz daha hızlı gidelim artık. Aynen öyle. Hocam neler var neler burada. Neler var neler. 400k açıyor. 400k tabii ki de biriktirmeyeceğim. Onun yerine bir 200 bin falan biriktirip pet açmaya gideceğim. Burada da alabileceğimiz hiçbir şey mi yok ya. Şurada yeni bir tane anahtarımız var. Anahtar bir işe yarıyor mu? Bilmiyorum. Açamıyoruz zaten. Şöyle karpuz marpuz. Hak getir hocam. Tamam. Bak benimle birlikte beni niye bekliyorsunuz? Pet açsanıza ya. Allah Allah. Ben gidince bunlar da hemen gidiyor tabii. Hemen var ya siz hemen. Şimdi 200k çok hızlı birikecek bu arada tahmin ediyorum. Çünkü bunu kırınca bile zaten şimdi bakın. 200k birikti. Beni hemen eve götür hocam. Hemen eve gideyim ben. Zönk, beni eve yolla. Aynen öyle. İki tane daha petimiz açıldı. Bu kaç K? Bu kaç K? Bu 9.5. Bu ise 20k. Tam olarak 10 tane deneyeceğim ve bakalım ne geliyor. Tavuk. Tavuk kaçmış? %37 ilk defa. Çok hızlı bir şey geldi. Şu gelir mi be? Hadi bakalım. White Bunny geldi. Tamam. Bayağı açacağım çünkü ya şeyi sıralasın yani. Bakın şöyle göstereyim size hemen petlerim nerede. 100, 120 arada büyük fark var. 7 tane açabiliyoruz. 4 tane daha açacağım. Yani ne olur ama 4 tane daha zaten 80 bin oluyor. Tavuk güzel. Tavuk gelsin ya. Tavuk istiyoruz hocam. Şöyle tamam. Bir tane daha geldi. Bir tane daha tavuk. Çok yalnız bir şey, tavuk niye bu kadar fazla geliyor? Şu an buna şaşırdım şu an tamamen. White Bunny ve son paketimizi şöyle açalım ve içinden tavuk geliyor. Bu petler şaka mı? Adamın petleri diyor. Bu kale anahtarına ihtiyacım var diyor. Kale anahtarını da Allah bilir nereden bulacağız. Şöyle rütbe 2 gerekli. Tamam, rütbe 2 gerekliyse rütbe 2 bekleyeceğiz ve alacağız hocam. Hiç sıkıntı yok. Şimdi şöyle ileri doğru gidelim. Ve 400 bini yapıp hemen yeni yere doğru gidiyoruz. Hocam yeni yerde bizi neler karşılayacak şimdi? Egg Machine Open Moret bir kere mi? Egg Machine 150'ye alıyoruz. Bu ne? Şu an ne oldu mesela? Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Şu an hiçbir fikrim yok. Ödülleri talep et diyor. İddia ettik bunu ve oha, hoverboard'umuz var. Çok hızlıyız şu an. Daha fazla için tıklayın. Yeni yere gelmişiz. Bu ne? Uçan diyor. Ha, aa çok iyi bu arada. Artık çok daha hızlı gidebileceğiz. Buralarda enchantlarımız var. Enchant daha açılmadı. Hoverboard'umuz bir tane var ve iksirleri ben yavaştan kullanmaya başladım. Coin. Elmas iksiri. Yine aynı şekilde ve her şeyi şu an her şeyi ne var ne yok kullanıyoruz. Şöyle iddia et dedik. Claim diyelim. Bunları aldık. Aynen öyle. Şimdi Gift bag. Bu ne? Rastgele bayraklar açıyor. Bir tane bunu kullan. Karpuzu kullan. Magnet flag. Portable magnet. Tamam. Buradan tüm magnetleri aldık. Bu ne? 300'e. Oha, çok fazla şey vermiş bu arada. Elmas vermiş. Şu an fark ediyorum. Bu enchantlar Ejderhamız kritik vuruş yapar. Top forward. Gücü daha önemli ya. Çok önemli değil. Coin şansımda. Coin şansı ne kadar? Ben niye onu kullanmıyorum ya? Coin şansı ne kadar? 20 dakika abi. Zaten coin şansı harbiden. Ne? Evet. Yeni yer aldık. Çok iyi. Çok iyi. Buradan bir tane daha yumurta. Bu yumurtalar ne işe yarıyor ya? Hiç evim mo... Bilmiyorum. Şu an alasım yok o yüzden. Şu an hiçbir fikrim yok. Evet, onu yine yorumlara yazarsın. Hiçbir fikrim yok o yüzden. Aha. Giant enchantları alabiliyoruz burada. 600K hocam bir tık. Bir tık dozu gibi ya. Bu ne? Giant coin jar. Bunu alamıyoruz. Çok ilginç. Şu an harbiden her şey bana çok ilginç gelmeye başladı. Biraz daha bekleyip coin açacağız. 2 altın istiyor. Altın nereden kazanıldığı konusunda hiçbir fikrim yok. Böyle bunları kasalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Rastgele kasın. 300K var. Kaç? 500K istiyor ya. Tamam, 400 bin, 500 bin yaptım zaten, altınım yok. Altınımız yok. Tamam, çok önemli değil. Ben buradan hemen eve ışınlanayım. Evde biraz şey açalım ya. Aynen. Şöyle hoverboard'umuza binmeden kilidi açtık. Üstteki iki tane açabiliyoruz zaten. Bunları şu an uğraşmıyorum o yüzden. Yine 7 tane açacağım gibi. Bakalım bu ne kadar istiyor. Oha, yine 7 tane, 5 tane açabileceğiz ya. Bari iyi bir şeyler bak. %30 hocam. %30. 2, 3. Aa, üçlü almayı sağlıyormuş. Oha, çok iyi. Şu an fark ettim. İnanılmaz iyiymiş. Tamam. Tamam, çok iyi. İkili şimdi. Şimdi ikili alalım. Tamam, ben bundan doldururum ben bunu. Tamam, kurbağalarımız var. Kaç veriyor bu arada? Aradaki fark kaç? 191. Tamam, eskisi kadar fark yok ama yine de fark var. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Uçarak gidiyoruz. İnanılmaz iyi. Altın nasıl kazanacağım ya bilmiyorum. Ama 500K istiyor. 500K yaparız. Burada magnetimiz var. Magnet flag bayağı iş yapıyor gibi ve evet hocam, buraya çocuklar şimdi burayı kıracağız. Buraya talan edeceksiniz burayı. O sırada ben şunu açayım. Siz oraya tabii oraya talan edemiyorum. Şöyle toplamda 5'li yumurta açabileceğim artık. Çok iyi. Böyle tek tek pet açmama gerek yok. Kır bunları ya. Kır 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 kır. Ne gereği var? Bu Giant Coin Jar ne işe yarıyor bilmiyorum. İlginç. Herhalde bir işe yarıyordur diye tahmin ediyorum. Next area. Küçük oyun dalgası. Pyramid Obby gives. Aa, Pyramid Obby bize 5 5 çarpı 5 veriyormuş. Yani inşallah veriyorsundur. Aa! 1 milyon maden 1 altınmış. Şu an öğrendik. Yani aslında 2,5 milyon istiyor bizden. Hocam kasarız ya. İstediğin 2,5 milyon olsun. Şu an solda görüyorsunuz 600 bin param ve 1 de altınım var. Şöyle yavaştan hocam şunları kır mesela. Şunları kır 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 kır. 2 altınım oldu. 500 bin yapıp yeni yere gideceğiz ya. İnanılmaz zevkli, bakalım.
Şöyle 500 bini yaptık bile. Aynen öyle. Satın al dedim. Ve yeni yeri satın aldık. Haydi bakalım. Ne bu? Altın hayvanlar. İşte bu. Kurbağa. Select pet diyor. Seçemiyorum ki. 10 evcil hayvan ne ya? 10 tane açmam lazım. Yani. O da biraz abartı gibi geldi bana ama. Neyse, diğeri için 6 milyon istiyor. Şunlar çok eğlenceli. Bak şu elmaslar var ya. Bunlar elmas sağlıyor bize değil mi? Sağlamıyor mu ya? Abi daha bu da elmas sağlamıyorsa var ya. Bittik, yandık, kül olduk. Şöyle şimdi bu direkt altına çeviriyor. Biraz daha, çok azıcık daha para toplayıp ben hemen pet açmaya gideceğim. Hatta böyle bol bol pet açalım bence. 3 milyon kastım. 3 milyon kastım. O yüzden direkt eve gidelim. Eve doğru gidiyoruz. Işınlıyoruz. Bizi top. Hop, top atışı yaptı. Şimdi yeni iki tane şeyimiz var. Ne biri ne kadar, biri ne kadar. Biri 200 bin, biri 350 bin. Şaka mı? Hemen şundan üçer tane, yani bir saniye. Neyi? 1 milyon bir altın 1 milyon değil mi? Ha, 3 tane 5 tane tabi. O zaman 5 tane alırsam 350 tabi. 5 tane alınca böyle olur. 5 tane aldık. Hadi bakalım, 5 pet aldık. Açıyoruz, ne geliyor? Bir tane ateş böceği, 4 tane de ornitorenk peri geldi yani. <laughs> Bayağı ornitorenk peri bu. Aradaki fark kaç? Hemen onu da bakalım. Evcil hayvan 245, çok büyük fark var. Şunu açacağım. Bu arada 5'li açacağım. Niye? 10 tane yapıp şöyle 3 tane bundan geldi. 10 tane yapıp altın yapmak istiyorum çünkü. Şöyle herhalde 10 tane olmuştur diye tahmin ediyorum Ugly Duckling. Aradaki farka bakacağım. Bakayım. 9 tane varmış ya. Birli alayım. Bak şimdi Ugly Duckling gelmez bak. Bak harbiden gelmez. Bak şimdi iyi izle. Geldi, tamam, güzel. O zaman biraz bir tane daha açayım. Zaten bir tane açma hakkım var ve ateş böceği geldi. Çok iyi, ateş böceği geldi. Şimdi hocam ne yapacağız biliyor musun? Altın yapacağız. Acaba aradaki fark çok büyük. Çünkü 10 tane veriyorsunuz. Yani mesela şu an şöyle söyleyeyim size. Ugly Duckling yani çirkin ördek yavrusu. Aynen, çirkin ördek yavrusu 191 veriyor. Bunlar 245 veriyor. 200... Bunlar arasında niye böyle bir fark var? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Yani bir fark için mesela değiyor mu bu kadar fazla para? Evet, Ugly Duckling. 3 saniye. Ha, 10 tanesi de ver. 1 saniye. Bir tane de mi yapabiliyorum? Ya 10 tane yapacağım işte. Aynen öyle. Böyle %50 şans mı oluyor? Anlamadım. Neyse. 271 oluyor. Yani bir şimdi daha karlı ya. Harbiden bence daha karlı ya. Baksana şunun tipe. Dur, nerede sarı? Dur dur, gel bakayım buraya sen, gel gel. Şunun tipe bak. Çok tatlı.